Al artık. Bütün evi sen temizleyeceksin. Duydun mu beni?
Doğru annem.
Çabuk temizliyorsun. Yeter ya. Yerleri pisletiyorsunuz. Duvarları kirletiyorsunuz. Her yer çikolata, şeker, yapış yapış. Bıktım artık ya. Banyo desen bir türlü her yerde kötü kötü kokular. Yeter ya. Yeter. Çabuk temizliyorsun.
Aa, çıkışı.
Çabuk siliyorsun.
Ben de bitti. Ben çeker özü açıyor. Atalar özü açıyor. Anne de açıyor.
Tamam ama şikayet edemezsin. Sen temizlik yapmak zorundasın.
Ya anne yok anne. Açıyor. Tören açamıyor.
Sen, sen bir dakika bu yaşta şikayet mi ediyorsun bana temizlik yapmayı?
Yok.
Çabuk, annenin babanın sözünden çıkılmaz. Madem kirlettiniz her yeri siz temizleyeceksiniz. Duydun mu beni?
Ay anne yok.
Aferin, aferin. Ay yeter ama yeter artık. Hadi yerleri silmeye bak. Önce ay bırak onları, öyle yapma. Güzel yap kız. Kir... Temizleyeceğim derken her yeri kirletiyorsun Deniz, tamam mı? Al çabuk camı da siliyorsun. Çabuk. Sil. Elinde mi siliyorsun kız? Bezle sileceksin. Alo. Şişt, Denizciğim hadi yavrum hadi sil. Aferin kızım. Hah, böyle akıllı ol, tamam anne diyeceksin. O zaman ben seni çok severim.
Baba anne.
Nereye bay bay kızım? Deniz çabuk <laughs> siliyorsun.
Mama ya ya.
Hayır, silmek zorundasın ama. Bak ben bu halıları yeni yıkattım biliyorsun değil mi Deniz? Siz yine pislettiniz. Al çabuk bunu, televizyonu siliyorsun.
Hadi.
Çabuk sil. Yettiniz ya. Oh. Ay ben bir kahve mi içsem ne yapsam sen böyle temizlik yaparken ya, ne güzel olur.
Baba ya.
Çabuk camı da siliyorsun. Sil. Güzelce böyle güzelce, aferin. Aferin, bana bak bana. Tabii çocuk aklınla aşağıdakileri heves ediyorsun ama seni asla dışarı çıkartmayacağım. Duydun mu beni? Bugün cezalısın. Bugün cezalısın. Kusura bakma. Çabuk sil. Çabuk. Şuraları sil. Şu betonları da sil çabuk. Oh ben de oturayım keyfimi çıkartayım ya. Oy bir de kek pasta mı yapsam ne yapsam?
Ya bitti.
Bitmedi bitmedi, kaçma, gel buraya kaçma. Çabuk siliyorsun. Çabuk çabuk sil. Hiç acımayacağım artık. Hayır bitmedi, şuraları da siliyorsun çabuk.
Bitti ya. Yani bitti ya.
Bitmedi bitmedi.
Yani bitti.
Çabuk sil kızım. Aferin aferin.
Anne ödüyor.
Yoruldun mu annem? Kıyamam ben sana aşkım. O elini yerim ben senin. Ay yeni sildiğim bez orayı mı siliyorsun Deniz?
Yani.
Olmaz. Olmaz. Başka bez getireceğim sana. Ver onu bana. Ver onu bana. Öbürünü getireceğim. Toz bezini getireceğim. Ver. Hadi çabuk. Sıkıyorsun bezini. Yeni bez getirdim. Çabuk sık onu. Yeter ya. Oh. Bu nedir ya?
Evet, eğer sen evi güzelce temizlersen sana çok büyük sürprizlerim var, tamam mı Deniz?
Bak attım anne.
Neden attın anneciğim? Aa, niye öyle bir şey yaptın Deniz? Aşk olsun Deniz sana, aşk olsun. Hii, çok üzüldüm. Anneye böyle mi yapıyorsun sen Deniz? Ha? Böyle mi yapıyorsun Deniz?
Bak anne.
Allah, temiz ederken her yeri daha çok pisletiyorsun Deniz.
Bak anne. Bak anneciğim. Bak anne. Bak.
Siliyorsun, hadi çabuk. Sil.
Anne anne gördüm ya.
Ne oldu ne oldu bir daha söyle, anlamadım.
Gördüm anne ya. Şimdi siz
Yoruldun mu? Ne oldu Deniz, bir söyle.
yardım yardım nasıl yok ya.
Çok mu yoruldun? Hayır, yorulmanı kabul etmiyorum. Çabuk siliyorsun, çabuk çabuk siliyorsun. Çabuk sil. Ne oldu, terden kafan mı kaşındı? Sil. Ya temizlik yapmak ne kadar zor bir şeymiş değil mi?
Anne gördüm ya. Şimdi kıyı yok. Kaçın kıyı kıyı. Şimdi şimdi attım.
Deniz bana bak, bana bak. Anlamadım, bir daha söyle, ne oldu anneciğim, bir daha söyle. Bir daha söyle, bak bakayım bana bir. Deniz hadi sil çabuk. Ben kabul etmiyorum şikayet. Çabuk sil.
Gördüm ben.
Yoruldun mu, ne yapayım? Yorulamazsın.
Gördüm. Gördüm.
Yorulamazsın, hayır. Anne her gün böyle temizlik yapıyor işte. Anladın mı şimdi beni? Daha dur. Bak oraya havlu yapmışsın. Şeyi, paspası, onu da çırpacaksın. Çabuk. Hadi balkona gidiyoruz. Çabuk çırp onu da. Çabuk çırp. Heh, güzelce. Bir bana bak bakayım. Çek yukarı onu. Tamam, bana bak. Yeter yeter. Bana bak bir bana Deniz. Deniz yeter anneciğim. Hadi getir. Hadi. Bak bakayım güzel olmuş mu?
Hı.
Al bakayım. Kokla bakayım, güzel yıkanmış mı? Kurumuş mu? Ha? Güzel olmuş mu?
Hayır.
Olmamış mı?
Abu.
Tamam o zaman ser de biraz kurusun. Nemli çünkü. Abin saçlarını şey yapmış, kurulamış onunla.
Gördüm.
Tamam mı? Aferin. Süpür kızım. Allah seni kahretmesin. Aferin, aferin kızım. Ha? İyice süpür. Bana bak bana. Öyle gelişigüzel süpürmüyorsun. Tertemiz yapacaksın. Duydun mu? Deniz yoruldun mu? Yoruldun mu aşkım? Ay kıyamam ben sana ya. Tamam yeter ya. Yoruldun mu? Hadi anneciğim artık ya.
İstemiyorum. Ben şimdi istemiyorum.
Neyi istemiyorsun ya? Aa! Hayır, bırakır mısın? Çıkartamazsın üstündekini.
İstemiyorum.
Ya istemiyorum.
Hayır.
O zaman yaramazlık yapmayacaksınız. Evet, kirletmeyeceksiniz. Anneye anlayışla davranacaksınız, tamam mı?
Ben göreyim.
Bak anne sizin için nasıl temizlikler yapıyor. Deniz ne oldu Deniz Hanım? Oh, eski hayatınıza geri döndünüz bakıyorum da. Deniz bakayım dizlerini.
Dön bakayım bana aşkım, bir dön. Ya bak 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 bir bana bak.
Aa.
Arkadaşlar Deniz'in dizlerine bakın, kıpkırmızı olmuş. Bir de şuraya bakayım. Ya anneler böyle temizlik yapıyor. Gördün mü Deniz Hanım? Deniz yere attıkları çabuk alıyorsun. Of ya of, yine söz dinlemiyor bu kız. Ders almadım acaba? Çok merak ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Deniz'e ne kadar ceza verirsem vereyim Deniz yaramazlığından vazgeçmiyor. Ama ben ona öğreteceğim. Ne yapıyorsun burada Deniz? Deniz sakın yaramazlık yaptım deme bana, sakın.
Yaşa.
Hii! Allah'ım ne yaptınız siz ya? Şimdi sen görürsün Deniz. Deniz bir şey söyleyeceğim. Belki üzüleceksin ama söylemem gerekiyor, tamam mı? Ben şimdi bakkala gideceğim. Seni götürmeyeceğim. Seni götürmeyeceğim. Bay bay Deniz, ben kendim gidiyorum bakkala çünkü sen cezalısın. Hayır, hayır gelemezsin. Hayır gelemezsin çünkü sen bütün evi dağıttın tekrardan. Çok üzgünüm. Bay bay. Bay bay Deniz, ben gidiyorum. Üzgünüm tatlım. Ama bir şey söyleyeceğim. Tamam bir dakika. Sen bu cezayı hak ettin mi hak etmedin mi peki? Özür dile anneden. Öp anneyi. Uy. Tamam. Bir daha yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı? Çak Deniz, çak. Tamam, bir daha yaramazlık yok. Evi birlikte temizleyeceğiz, tamam mı aşkım? Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Bakkala mı gidiyoruz?
Bak.
Arkadaşlarına bir bay bay yap. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Perihan. Perihan teyzeniz öyle istiyor. Neymiş? Prenses Deniz T V. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.